Bizim yoksul mahallelerimizin, kenar mahallelerimizin, küçük kasabalarımızın çok güzel kızları vardır. Onlar etrafından gaza getirilerek senin neyin eksik artist ol, şarkıcı ol, manken ol, DJ, VJ bir şey ol yani diye. Süreç içerisinde bunlar giderek Kasabalarını, mahallelerini beğenmezler. O tozlu, çamurlu yolları, doğdukları evi beğenmezler. Giderek annelerini, babalarını beğenmezler. İşte başörtülüdür, bıyıklıdır. Giderek sevdiği çocuğu da beğenmezler ki bundan ne olacak ki fabrika işçisi yani. 20 sene çalışacak da bir gece kondu yapacak falan diye. Gözü yüksektedir, Beyoğlu'na gider. Keşfedilmek için. Fakat Beyoğlu'nda onu başka sektörler keşfeder. Yıllar geçer kızım burnu sürter. Her ne olursa olsun de ben mahalleme geri döneceğim. Çünkü o tozlu çamurlu yollardan daha güzel yol yokmuş. O anadan babadan daha güzel sevgi yokmuş. Ve dünyada hiç kimse beni o fabrika çocuğu kadar sevmemiştir.